Arkadaşınızın peşinde olan bir katilin gözlerinin içine bakıp arkadaşınızın yerini söyler miydiniz? Cevabınız hayır ise Immanuel Kant'ın ödev ahlakına göre ahlaksız olabilirsiniz. Siz kendinizin ya da birilerinin çıkarları uğruna yalan söyleyebilen birisiniz. Bir gün kapınız çalınıyor ve peşinde bir katil olduğunu söyleyen bir arkadaşınız evinize gelip saklanıyor. Daha sonra tekrar kapı çalıyor ve bu sefer gelen elinde silahıyla kiralık katilin ta kendisi. Ve sana soğukkanlılıkla soruyor. Az önce evinize korku içinde biri gelip saklandı mı? İçinden bir ses, yalan söyle, onu koru diye bağırıyor değil mi? Ama Immanuel Kant tam burada karşına dikilir ve buz gibi bir sesle hayır der. Kant'a göre ahlak sonuçlarla ilgilenmez. Arkadaşın ölecek olsa bile senin ödevin hakikati söylemektir. Çünkü yalanı iyilik için bile olsa bir kez meşrulaştırırsan evrensel ahlakı yıkarsın. Ona göre her insanın uyması gereken evrensel yasalar vardır. Örneğin yalan söylememelisin. Bu yasa istisnai durumlarda bile yalan söylemeyi engeller. Bir kere arkadaşımın iyiliği uğruna yaptım, insan hayatı kurtardım demeye başlarsan her zaman yalan söyleyecek geçerli nedenler olduğuna kendini ikna edersin. Kimisi vatanın, milletin iyiliği için yaptığını söylemeye başlar. Kimisi de din için, insan için bunu yapmak zorunda olduğunu söyler. Bir kez iyilik için kuralı yıkmaya başlarsak, herkes kendi iyilik sebeplerini bulur ve yalanlarla dolu bir toplum oluşur. Şimdi dürüst olalım. Kant kadar ahlaklı olup arkadaşını feda mı edersin, yoksa ahlaksız olmayı göze alıp yalanı mı seçersin?